BASİAD'ın dün akşam yapılan 10. dönem 2. Vizyon toplantısına Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Danışmanı ve aynı zamanda gazetenin yazarlarından Doktor Rüştü Bozkurt, Mimarlar Odası Başkanı Tevfik Aykul, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Hikmet Cesur ve BASİAD üyeleri katıldı. Toplantıda açış konuşmasını Yönetim Kurulu Başkanı İsa Tamer Çelik yaptı.
İç talepteki hızlı daralma ile ekonomide en fazla olumsuz etkilenen sektörlerin başında inşaat sektörü geliyor. Sektörde arz, talep, stok dengesizliğinden kaynaklanan ciddi riskler oluştu. Tüm dengeler alt üst oldu. Gelecekteki talebe yönelik üretim yapan inşaat sektörü istediği talebi yakalayamaması nedeniyle sıkıntıda. İnşaat sektöründeki büyüme ya da küçülme genel ekonomiyle aynı çizgide fakat daha hızlı hareket göstermektedir. Sektörde 2011 yılının ilk çeyreğinde %15,5, ikinci çeyrekte de %11,3 olan büyüme oranı bu yıl ilk çeyrekte %2,7'ye düştü.
Ardından Mimarlar Odası Başkanı Tevfik Aykul, inşaat sektörüyle ilgili sorunları dile getirdi ve konuşmasında TOKİ binaları ile ilgili de eleştirilerde bulundu.
Bazı kurumlar kuruldukları zaman çok farklı maksatlarla kuruluyorlar. Daha sonra çok %100 aksi gelişim gösterebiliyorlar. Bir dönem iktidarı Toplu Konut İdaresi'ni kurduğu zaman dibe vurmuş bir ekonomi TOKİ sayesinde birdenbire canlanmıştı, hatırlarsınız hepiniz. İnşaat sektörü ekonominin lokomotif sektörü olduğu için Türkiye'de birçok sektörü içinde barındırdığı için genel ekonominin canlanmasında en önemli etkenlerden bir tanesidir inşaat sektörü.